Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Ne olur lan, ne olur lan.
Görüş sağlıyorum.
A.
Oh, I'm low. Come on, baby. Thank you.
Left side.
Dolduruyorum.
Olur öl lan.
They couldn't
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Yakın mı?
One ear.
They couldn't play.
One ear close.
Bir düşman kaldı.
Pipes'ta mı?
İleriyi tarıyorum.
Anlamadım, onu arıyorum.
Don't go, don't go.
Ne demek don't go? Kill.
Bir düşman.
Bunun için don't go diyorum kanka.
Spike B'de düştü.
Ya shut the fuck up.
Lan şarjör. Minus ninety. Şok okunu yemiş bu arada, biliyor musun?
Adam nasıl biliyor musun Mid.
You are going to die.
Reyna da alabilecek mi, can çekti. Mandal olsa var ya orada üç.
Maybe already in kitchen.
Geçemez en azından, benim haberim olmadı.
Bir düşman kaldı.
Ama ben de B'de kanka ya muhtemelen.
Görüş sağlıyorum.
Yukarıda abi. Burada.
Atladı mı?
Hayır, hala orada.
Yukarıda.
Son otuz saniye.
Dibinde falan muhtemelen.
Tüm protokol yönergeleri gerçekleştirildi.
Şok oku.
Tam saldım ben burayı, dönüyorum abi.
Drone gönderiliyor.
Sen de
I'm five H P.
Spike A'da düştü.
Can you heal me, Sage?
Yakındır o flash attıysa.
Can you heal me? Thank you.
I'm not picking.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Is there any info? Where is Omen?
Bilmiyoruz.
Mm, heaven.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Tertemiz.
Nice.
Hep birlikte başardık.
Adamlar el koymuş ya, silah yok ama. Oradan mı oynayacak da ben.
Görüş sağlıyorum.
Middle. I left you, chamber.
Yukarıda mı o?
It's okay.
O neymiş?
Kanka onun infosunu versene yukarıda diye ya. Ölüyordum.
Drone'la bakacağım.
Uç bakalım.
Drone'la bakacağım.
Sorry kanka, bir an daldım ya, konuşamadım.
Kitchen'a baksana, kitchen'a baksana.
Dalmayacaksın kanka.
Can you revive me?
Kitchen'a bak, kitchen'a.
Maybe in kitchen, careful.
Tüp görmedim. B main, B main.
Kitchen clear.
Many steps on B main.
Görevin daha bitmedi.
Thank you.
B girdi mi?
Girmiş olabilir, bilmiyoruz abi şu an.
Girmediyse de şu an girdi.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Ah biri gitmedi be.
Yok, gitti gitti.
Gitti mi? Ha.
Evet, oraya duvar koyduğunu bildiğim için arka arkaya attım aynı yere. Yellow one.
One close.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Elimi taret aldım, adamı vuramadım ya.
Buraya duvar koyuyor ya. Şuraya. Sektirdiğim zaman duvara çarpıyor. O yüzden aynı yerden iki tane attım yukarıda.
Hadi bakalım. İleriyi tarıyorum.
Gücünüz yok.
Çok yakında.
Nice.
Şok oku.
Taret'im kapandı.
No!
Oynadım
Nest.
sixteen H P Sage. O ne?
Oh, both there, both there.
Yük kalmadı ki.
seven H P, he healed himself.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
No, I saw that.
Spike A'da düştü.
Sarmal bomba çıktı. Alarm botu kuruluyor.
Still there.
Bir düşman kaldı.
One more.
Reyna has no armor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Middle. Bitti.
Bir gidiyor kanka.
He's going in.
Altına kuruyor. Altına kuruyor.
Evet evet fark ettim.
Spike yerleştirildi.
City, city.
Gerçekten hiçbir yere ya. Geçti mi diyeceğiniz?
Bilmiyorum kanka.
İpten.
İpten ses vermeden indin oynadın ya.
Amma yavaş indin lan.
Evet, niye öyle oldu?
Helal.
Nice. Helal lan sana.
Kitchen. Get kitchen.
Kitchen, yeah, tube. Yes, up. Going.
Var da aldım ben B'ye bakıyorum.
I shot to Omen. I killed the K.
Sage is here. Low H P. Kanka Sage şurada.
Wow. Adam A W P'ymiş kanka smoke içinde.
Sage en son bu tarafta bir yerdeydi abi ya.
Kitchen'da.
İşte orada kanka.
Omen minus ninety-two. Omen'a doksan iki vurdum ben bu arada.
Bir düşman kaldı.
Oh my god, what a noob.
Spike A'da düştü.
Adamın şansa bak lan.
Nice man.
Good job, good job. Adam A W P ile vurmayı denemese var ya öldüydü veya kaçırmasaydı. Değişmiş. Adama tepki veremedim. Bizim bebe o yüzden öldü ya.
Oh, nice shot.
Abi biraz safe oynamaya çalışırsan şöyle bir şeyim var. Oh, city city. Benim ultiye gidecek.
Sıkıntı yok abi.
Good ult, good ult.
Abi kırdırma işte onu Sage kardeşim benim ya.
Kayo is backside.
Bir düşman kaldı.
Kayo backside, backside, backside.
İleriyi tarıyorum.
Backside'da mı? Nasıl ya?
City'de.
Oo, City.
Drone gönderiliyor.
Artık silah var yoktu ama.
Onu bekledim.
Nerede lan?
Rampadan, rampadan gitti, rampadan gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ruh hastası.
Son otuz saniye.
Aldın sen böyle.
Tek tabanca.
Ah be.
Nereden indi o?
Kurmadı ya bir de kanka ya.
Nereden indi o ruh hastası ya?
Ses vermeden değil mi?
Kurarsa söylesene.
Full, full, full. So far, wake up.
I have ult bro.
Nice.
Mami.
Middle, middle. Jet middle.
Bir aldım.
Only one middle.
Şok oku.
Ne diyeyim?
We have the spike on on A, on A.
İleriyi tarıyorum.
Bir ışınlandı ama dikkat edin.
Bir dis aldım bu arada, tüpe bakıyorum şu an.
Aa, kuruyor.
Hala kuruyor ya manyak.
Nice.
Spike A'da düştü.
One mid low H P.
One mid.
Ya zamanlamaya bak.
Çekilin yolumdan.
Yiyeceğim zamanlama.
He's low mid.
otuz saniye.
Şeyde vurursun kanka, bir body shot'a öldür.
Ayakta kalan son
O neymiş ya?
Bir düşman kaldı.
Info. There's one more.
Cypress duydum sanki.
Side.
Site'da duydum ben de. Kon geldi zaten.
Görüş sağlıyorum.
Oh, the timing.
Two unlucky.
Görüş sağlıyorum.
Yellow.
He's there.
Close.
B'de düşman var. Buldum.
He's running.
City.
Nereden öldüm ben?
Dolduruyorum.
One on top.
Ay. One, one.
One City.
Sage var orada, Sage var. Sage'e seksen bir
Abi
Now.
vurmuşum. Sage low. Above container.
Spike B'de düştü.
Sage minus eighty-one. Above you.
One on tube, one snowman.
Ne yanıma geldin güzelim.
Solda kanka muhtemelen.
Ayakta kalan son
Oh, I miss. No more snowman.
Vurdu bu arada orada dursaydı.
Both there.
Son otuz saniye.
Sage'in armoru yok bu arada. Haberin olsun.
Spike bende.
Öbürü arkandan dolanmıyordur inşallah.
Ya Sage kurmadı ya orada, o çok sıkıntı oldu.
I don't have.
Yerleştiriliyor.
Two, two, one above, one below. Above, above. Uh, he down. In smoke, in smoke.
Dolduruyorum.
Burası sakat ya.
Görüş sağlıyorum.
Just go back, go back, go back.
Kenara falan pustu ölme.
Hı hı.
Ahmet'in şeyde olduğunu. Yanıcı at.
Altında olabilir.
Da.
Altında olabilir.
Muhtemelen Omen.
One is coming from under tube. Under tube. Under tube. Going to A. Under tube. City. City one.
Devam et.
Thank you.
İleriyi tarıyorum.
Base, base.
O ne abi burada ya?
Bir düşman kaldı.
Heaven. Last heaven.
Dashed inside, Dashed inside.
heaven.
I think on backside.
Nice.
Tarafım çalışmıyor şu an, arkaya dikkat et.
O kadar da dönmez be kanka herhalde ya.
Maybe he's saving. saving. Snowman, snowman.
ten H P, ten H P. He's going to save.
He's not gonna try. Nice.
Alan taranıyor. Tüm hedefler yok edildi.
Kanka şu söylesene, adamlar hep dikkat etsin.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice, nice.
Maybe heaven.
İleriyi tarıyorum.
Maybe. Yeah, heaven. G G guys, thanks for game.
Saldıranlar kazandı.
Hoşçakalın.